Yapılması gereken bir şey.
Özgürlükleri kısıtlıyor mu?
Özgürlükleri kısıt, kısıtlıyorlar yani özgürlükleri.
Efendim?
Ne oluyor?
Press T V.
Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha, hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar. Haydi hayırlı işler.
Nasıl sınavınız?
On numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Vardı bir tane.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz o tarikat hakkında?
İyi.
İyi mi?
İyi iyi.
Neden?
Memleket iyiye gidiyor. Elhamdülillah. Kastamonu ben.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. A araba alışverişi.
Artış var mı diyorum.
Ha, artış mı diyorsun?
Hello. Hello.
Alo.
Hello. Hello. Uh, isim?
Celal.
Celal.
Evet.
Uh, Celal, uh, Turkish, uh, very nice.
Vallahi. Vallahi.
Celal abi.
Evet.
Celal abi. My name is Hans Guterman. Hans Guterman.
Hı.
Benim My name is Hans Guterman.
My name is İbrahim. My name is Celal Emin.
Celal, Celal Kaymakçı.
My name is Hans Guterman.
Evet.
You? What's your name?
Vallahi bilmiyorum.
Uh, Turkish. Turkay. I love you, Turkay.
Evet, Türkiye.
Turkay. I love you, Turkay. Very, very nice.
Evet.
Very nice.
<laughs> Anlamıyorum abi.
Turkish?
Ne?
What, what is this?
What is, what is your name? My name, my name is Eşek.
Eşek. What is this?
Evet, benim.
Eşek.
What is this?
Eşek.
Uh, eşek or market?
Eşek. Merkep. Bu insanın.
What is this?
What is?
This.
Eşek. Merkep.
Father.
He.
Father.
Bu, bu insanın eşeği. Bu adamın eşeği.
Oh, okay, okay. Dünya.
Evet.
World, world. Uh, Cook, television, Türkiye, tourist. Turist, come tourist. Türkiye çok güzel, siz çok güzel. İnsan çok çok very very güzel.
E, siz de güzelsin.
De, uh, thank you, thank you, thank you. Thank you. What is this?
Fasulye.
Fasulye.
Fasulye, fasulye.
What's fasulye?
He. What is your name? Fasulye.
Sonra fasulye.
He.
Okay, okay.
Kalıyor.
Ne, neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım.
Evet, bir dakika.
Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor şeyler.
Dede, dedeciğim.
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Ben, sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor?
Popüleri e, farklıdır. Herkesin e, değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendileri paylaşmalı.
Tamam, elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün. Açın. Abi geliyoruz ya, okuyorum ben ya. Baba. Abi böyle bir şey yok. Bir saattir ne yapıyorsun? Biz ne bilelim, görmedik ya abi biz sizi.
Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da
Okuyorum ben ya, nasıl bağırıyor? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya. Abi geliyoruz ya, okuyorum ben ya. Okuyorum.
Günde kaç ekmek yiyorsunuz?
Altı.
E, altı
İki buçukta kola içiyorum.
Evet. E, nerelisiniz hemşerim?
Çankırı Ortalıyım.
Ortalısın.
Evet. Demet'te kalıyorum. Kira yüz kırk bir oda. İşte ana baba yok. Bu kadar.
Anlıyorum, anlıyorum. Evli misiniz acaba?
Evet, onun- Yok, o yok henüz. Bekar olacak.
Bekar olacak.
Olacak inşallah.
E, nasıl Çankırı, güzel mi?
İyi idare ediyor vallahi.
Evet, neler söyleyeceksin? Gün çok büyük.
Vallahi söylenecek bir şey şu an yok. Bütün her şey hakemin başlama vuruşuyla başlayacak.
Yüz, yüz, yüzde kaç şansınız?
Yüzde veremem ama yenmek için hazırlandık.
Engin merhaba, merhaba. Sakatlığın nasıl?
Vallahi pek iyi değil de bu maç olduğu için oynamak zorunda hissettim kendimi.
Nerede sakatlığın gösterir misin seyircilerimize? Şu parmakta mı?
Büyük parmağında bir lokal anesteziyle oynuyorum.
Şu anda bizim için çok önemli bir maç. Bu maç almamız gerekiyor. Bir derbi.
Milli takımı nasıl buldunuz?
Çok iyi buldum. İyi.
Sizce?
Beşiktaş güzel yani. Gerçekten Beşiktaş'ı seviyorum. Güzel yani. Her zaman da yani devamlı da Beşiktaş'ı şey yapıyorum yani.
Beşiktaş değil milli takım yani.
Türk milli takımını soruyoruz.
Evet.
Türk milli takımının Yunanistan ve Norveç'te oynamış olduğu maçlarda nasıl buldunuz?
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oldu. Evet. Gerçekten güzel.
Sizce milli takım gruptan çıkar mı?
Çıkmaz.
İstiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. O gün bir şeyi yaşadınız. Eşinize anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kız, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz böyle baksa yüzünüze?
He öyle. Öyle o kız gibi bakıyor. Ben de tabii ne yapayım? Camış.
Türk vatandaşı olarak bu olaylar mutlaka etkiliyor seni. Peki nasıl e, hazırlamaya çalışıyorsunuz kendinizi? Bir İtalyan takımıyla oynamak, bu son gelişen olaylar.
Yani şimdi pardon biraz sorar mısın?